Öncelikle burada tabii ki de Rıza abiye geleceğim ama önceki reklam filmini konuşmak istiyorum. Beşiktaş için çok anlamlı ve önemli bir reklam filmiydi. Neler söylemek istersiniz? Siz de bir formayla, üniformayla inanılmaz derecede.
Benim için çok özel bir projeydi gerçekten.
Evet. Hı hı.
Çünkü Beşiktaş benim yani hikayemde, benim hayat hikayemde çok önemli bir yere sahip.
Hı hı.
Bütün 7 sülalemiz Beşiktaşlı.
Hı hı.
Bu projede benim için çok özeldi.
Hı hı.
Buradan Okay Bey'e, Musa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Duygulanıyorum yani <laughs> Beşiktaş konuşunca bilmiyorum yani.
Anlamlı bir güne.
Çok önemliydi, çok çok
Miralay rolünü Miralay'ı sordum. Miralay rolünü oynadınız.
Evet.
Nasıldı? Nasıl bir duyguydu sizin için?
kolay değildi benim için tabii. Ben daha önce bir bu denli büyük bir karakteri canlandırmadım daha önce.
Hı hı.
Gerçek ve bilmiyordum da bu arada. Okay Bey ve Musa Bey sayesinde öğrendim. Bir yandan da kendime de kızdım yani Beşiktaş'la ilgili bu kadar derin bir tarihi hikaye olduğunu. Öğrenince tabii çok mutlu oldum. Zor bir süreç geçirdim ama kabul ettim. İyi de oldu ya vallahi gerçekten.
Bugün de Rıza abinin 25. yaş günü. Kutlu olsun diyelim <laughs> kendisine.
<laughs> 25. yaş gününü evet, kutluyoruz.
Evet.
Rıza'nın bugün doğum gününü kutlamaya geldik.
Peki. Hı hı.
Onu çok seviyorum.
Hı hı.
Hep mutlu olsun istiyorum.
Hı hı.
İyi ki doğmuş Rıza'mız.
Peki. Çok çok teşekkür ederiz.
Çocuklar
Çok
Teşekkürler, sağ olun.
soğukta bekledik.
sağ olun.
Size kusura bakmayın.
Yağmur yağıyor zaten.
Tamam.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hadi iyi geceler. Kolay gelsin.